Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hevesim şu an kursağımda kaldı. Rakibi görünce vallahi Türk bir milli takım. Tam Türk he. Vallahi Türkler var ya işte. Onlardan oluşan bir milli takım. Onlardan oluşan bir milli takım. Mahizi, Najmi diye bir takım. Ay işte bu takımlara karşı oynuyoruz. Varlarda kesinlikle sarı kart mı? Sarı kart falan. Onlara. Ve Özil, Özil. Bu arada ben ya ooo, topun başındayız. Hadi. Çalhanoğlu, Çalhanoğlu, Çalhanoğlu. Arda Turan topu içeri yolladı. Ünder gelişine. Voley. Ünder Cengiz Ünder. Önder'i vardı. Önder'i vardı. İki katı yapıyorum. Maç arasında kesilebilmesin diye. Ve rakip. Rakip. Rakip son andaydık. Hadi Emre. Hadi Emre'cim. Hadi. Emre mi Ünder mi? Emre'miş. Abi çok ünlü. Emre Demir müthiş oyun oynadı. Müldür, Mert. Hadi Mert. Hadi Mert be. Hadi Mert be. Söyüncü tarafından güzel pasmış. Arda Turan ceza sahasından köşeyi yakalıyor Arda. Arda! Arda Söyüncü'nün asisti. Çağlar'ın asisti yani. Cengiz. İrfan Can Kahveci. Yakıyoruz yakıyoruz. Dur dur. Arda Turan penaltıymış. Hadi penaltı, hadi penaltı. Ye. Uçuyorum arkadaşlar ben şu an. Bana diyeceğin bir şey yok ya. Ya keyfime diyeni yok. Vallahi keyfime diyeni yok. Herkes Türk. Ve bu milli takım bu takımı yeniyor abi. İnanabiliyor musun? Yani adam çok hazırlanmamış. Büyük ihtimalle kalesine başka bir şey, kaleci olmayan koymuş. Ben sonunda bir bakacağım arkadaşlar. Onun da kadrosunu inceleyeceğim. Emre Demir. Hadi Emre. Hadi Emre. Tabii ki Emre. Tabii ki Emre. Seni keşiften buldum oğlum. Seni keşiften buldum. Hakkını veriyorum.
Ünder Arda. Ya daha konuşmamı bitiremedim. Yok konuşma. Müldür. Mert Müldür. Ah be, gol olsaydı. Hadi. Ünder Sözcü. Hadi Ünder at. Ünder attı. Ünder attı. altı sıfır oldu. Var mı? İnşallah goldür. Ne? Lan nasıl öyle oynuyor ya? Ben bu Ünder'i terbiye mi edemedim? Ünder vallahi terbiye edemedim seni. Bu arada maç sonunda göreceğiz ya. Gö- göreceğiz maç sonunda. Maç sonunda bu takım kalecisiz mi çıkmış göreceğiz. Emre Demir. Emre. Ah be. Hadi. Zaten beş sıfır ne hadisi? Ne hadisi beş? beş oldu. Yani Türkiye milli takımı için görüşmelerinizi alabilir misiniz? Takım menajer adına güzel maçtı. Galibiyet oyuncu domine yaptı. Uzmanlar seçiminde bir şey unutmuş. Her şey ayarlanmış. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarınki maça lütfen yine gelin. İstatistik. Oy, bu arada arkadaşlar ben de böyle şeyler bazen oluyor da inşallah kesilmemiştir. <laughs> Oh be, kesilmemiş. Devam ediyoruz. İlk önce menajer listesi. Birinciyiz. Lig tablosunda birinciyiz. Gol kralı Fenerbahçe'den Samatta. Bu arada üzerinde de ne asistlerde De Bruyne. En çok katkı yapan Arda. En yüksek puanı Fenerbahçe'den Perotti. Zaten serileri göstereyim size isterseniz. Tek tek. Tek tek. Bu arada sadece üç kişi olmuş ve üç kişi, iki kişi berabere kalıp tam dört kişi yenilmiş. Yani iki kişi beraber, Anzan ve B V birbirleriyle berabere kalmış. Kadro değinde Aliş daha iyi. Gollerde beş ile biz daha iyiyiz. İstatistiklerde tam on iki tane transfer edilen oyuncumuz var. on iki tane, yani ligde on iki tane transfer edilen oyuncu, on yedi tane atılan gol, maç başına orta gol, ortalama gol üç nokta yirmi, toplama toplam harcama otuz dokuz milyon. Buton transfer harcaması üç milyon üç. Kırmızı kartlar iki, sarı kart. Sarı kartlar beş, oynanan maçlar beş, ev galibiyetleri üç, deplasman galibiyetleri bir, beraberlikler bir. Bu arada arkadaşlar o galibiyet de biz attık. O deplasman galibiyetini biz aldık bakın. Deplasmanda beş çaktık deplasmanda. Bu arada o hani şeyine bakacağız dediğimiz arkadaş var ya, işte ona bakıyoruz. Bilgi analisti. Ona değil de sen şunu gönder. Şu Mahdiyari. Bakalım hadi. Mahdiyari. Bakalım. Kalecisi Novazaka. Ha, kalecisi dandik, oyuncuları yanlış yere koymuş. Kalecisi forvette. Kalecisi orta sahada. Forveti defansta. Ay bu ne biçim takım? Ve sadece bir tane yedek var. O da kaleci. Arkadaşlar bu oynamayı bilmiyor. Mandi de oynadı bana. Normal taktiğini vermiş. Ayrıca normal fırsatını. Daha güzel bir haberim var mı? Normal kamplarına gitme. Ya bunlar önemli değil bizim için ya. Bizim için bunlar önemli değil mi? Değil. Neyse ilk önce rakibimiz Fenerbahçe'nin maçına bakalım. Bu arada onların da kadrolarını göstereyim. Ya Fenerbahçe tam bir Fenerbahçe ya. Bakın çok az değişiklik var. dört oyuncu hariç. Hepsi. Hepsi doğal. Bu arada şarjım bitiyor. Bitiyor. Vallahi diğer oyunculara da bakayım. Bunun da sadece üç forvet olması benim dikkatimi çekti. Bayağı orta saha, bayağı defans ve üç kaleci. Tahsini, Mahrez, Depay. Bu kafasına göre dizmiş işte. Bu ama bu da iyi dizmiş. Kafasına göre dediğime bakmayın. İyi dizmiş bu da. Sin benden alın. Arkadaşlar bu İran milli takımı mı? İran milli takımını dizmiş bu da. Herkes İranlı. Aynı bizim herkes Türk olması gibi. Bunların da İranlı. Diğerlerine bakayım değil mi atmadıysam. V V B. Bakalım. Arkadaşlar bu da sayılır diyemeyiz ya. Bunlar B V M koymuş galiba ismini. Aliç'e bakalım. Yorumum yok bu takıma.
Maximiano. Üç tane forvet olmasını yine dikkatimi çekiyor. Ne kadar orta saha ve ne kadar defans alıyorlar bunlar. Neredeyse kaleciyle aynı kale, kaleci ile aynı forveti alıyorlar. Muhammed Ahmet. Bu da çok Ronaldo, Lewandowski. Ronaldo, Lewandowski ve Van Dijk. Lewandowski, Van Dijk ve Alisson'a çok para harcamış. O yüzden bütün parasını bitirmiş bu. Diğer kişi zaten kadrosu bu. Ama çok bu çok az oynuyor. Kaleciler bütün takım bütün takımın şeylerinden daha fazla. Şimdi bunu nereden oynatacak bunları? Bunları nereden oynatacak? Bunları nereden oynatacak? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Goodbye. Bye bye. Goodbye.